Ne gülüyorsunuz? Evet, açılışı Kerem sen yap hadi, gel Ayaz'la. Gel.
Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün
Kerem diyorum, Ayaz gel gel buraya gel. Evet, bu birebir antrenman vlogu arkadaşlar. Zaten Ayaz'da birincisini çektik. Bu antrenman vlogu 2. Ona göre bir açılış yap bakayım.
Hocam 3.
Yok ya. Allah Allah.
3 mü? İkinciyi düzenlemedim oğlum. Bizi ifşa ettin şu anda. Ayaz sen hoş geldiniz arkadaşlar de.
Ya yok ya.
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He? Hadi.
Hadi.
Hadi lan hadi, utanma. Hadi.
1, 2, 3. Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Sen de Kerem.
Ne diyeyim?
Antrenman vlogu.
Hepinize selamun aleyküm kardeşlerim.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyor.
Bugün yepyeni formamla beraber karşınızdayım.
<laughs> Çektim.
Şöyle çek bakayım abi.
Geç. Snyder, evet. Antrenman vlogu 2'den herkese merhaba. Antrenmana geçiyoruz şimdi. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, ısınma hareketleriyle devam ediyoruz. Çok uzun tutmayacağız. Daha sonra ısınmaya merdiven ve engel çubuklarıyla devam edeceğiz. Ondan sonra tenis topuyla karşılıklı ısınmaya devam edeceğiz. Sonrasında antrenmana geçeceğiz. Evet, başlayalım.
Vazgeçmek en kolay seçenektir ama bazılarının en büyük motivasyonu tüm bu sesleri susturmak ve onlara yanıldıklarını kanıtlamaktır. İnsanların çenesini kapatmanın bilinen en etkili yöntemi ise başarılı olmaktır.
Hiç kimsenin sana bir şey yapamazsın demesine izin verme. Bir hayalin varsa onu korumalısın. İnsanlar kendi yapamadıkları şeyleri senin de yapamayacağını söylemek ister. Eğer bir şey istiyorsan onu elde etmelisin. Nokta.
Şu mavi var illa.
Duştan sonra girmem daha mantıklı değil mi? Hani terimi atsam, şöyle bir hasta olmayacak durumda olsam.
Şimdi şok havuzu gibi düşün. Havuza girdikten sonra duşunu alır, artık dinlenmeye geçersin. Evet. Şimdi ısınmanın diğer kısmıyla devam edeceğiz. Merdiveni alalım. Ayaz'cığım geç hayatım. Düz çekeceksin. Engellerini oradan düz devam edeceksin koşuya. Yeşil engelden dönüp yürüyeceksin. Zaten o seni Kerem abi. Aynen öyle. Çift. Hazır. Onlar evet, harikasın. Döndüm geldim. Devam.
Çekiyor muyuz? Doğru mu yaptım abi?
Evet, böyle doğru. Bir tık daha hızlı ol. Çok kaldırmana gerek yok ayağını. Merdivene basmayacak şekilde kaldırsan yeterli. Aferin Ayaz. Çok güzel ritmin, bozma sakın. Son kez.
Ayaz ikinci hareketi yaptı. Ayaz yap. Evet, içeri. Bekle. Yan çektikten sonra geldim. Karşıya bak, yana bak. Evet, bak Kerem abinin yaptığı gibi. İçeridesin. Yan çektim. Geldim buraya. Buraya hızlı gelmene gerek yok. Şurada yavaşlayabilirsin. Tık tık yaptın. Düz koşuyor. Hatta biraz patlayabilirsin. İçeri gir. Evet. Aynen. Buraya bak, burayı hızlı hızlı yapmana gerek yok. Ayaz. Şu boşlukta yürü, bak. Son kez. Heyecan yapma ya. Kerem bir tık yavaşsın. Umarım yorgunluğundan. Gelsene sen de şöyle kameraya bir şey gibi. Bedelini ödedik içimiz yana. Bedelini ödedik içimiz yana yana.
Bedelini ödedik içimiz yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana kana kana, mera vurur yine damara. Bana sana bize bir şey olabilir.
Yana yana.
Kaç yaşında adam bunlar ne yapıyor?
Bir kez daha.
Bir tane daha mı?
Evet, bir kez daha. Bekle, Kerem başlasın.
Başarı.
Hemen çık.
İlham aldı.
Geçti lan Harun.
Aha toplu.
Toplu değil. Evet, ısınmaya şimdi top ekliyoruz. Evet, ısınmaya devam ediyoruz. Şınav pozisyonunda. Evet, biraz daha yavaş atalım. Evet, güzel. Harika Ayaz. Evet. Yavaş atıyoruz Ayaz. Evet, güzel. Devam.
Evet, böylece bu harekette denge, şınav, koordinasyon çalışması yapıyoruz. Bu şekilde daha eğlenceli oluyor. Oyuncularımız, sporcularımız da sıkılmamış oluyor. Buraya bir edit yapalım. Nedense hep biz kaybediyoruz. <laughs>
Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekil hallediyoruz. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerinden tut en azından.
Umarım editler hoşunuza gidiyordur. Yeri gelmişken beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayalım. Zorlanıyor musunuz?
Yok.
Sırt düz olacak, düz. Ne oldu?
Gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et
<laughs> Bak Kerem abinde tık yok daha. Ayaz çok nizami yapıyorsun. Süpersin, devam. Aslanım Ayaz. Ayaz son hazırlık maçında 2 tane roket gol attı. Aynı Ronaldo gibi. Buraya bir yere bulabilirsem Ronaldo'nun golünü eklerim. <laughs>
Kerem abi bitik.
Kerem abi bitik dedi. Evet. <laughs> Evet, son 10 saniye.
Oraya mı katılıyor?
Düzeltiyoruz. Evet, güzel. Bitirebiliriz. Bitir. Evet Ayaz, hemen gel kameraya.
Bitirdin ya bizi.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Gel kameraya. Görüşünü alalım. Nasıl sence? Harikasın.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi. Kerem abisi gel bakayım.
Adam bitti ya.
<laughs> Hemen gel. Gel gel gel. Bu arada Kerem yaklaşık 4 gündür çok iyi dinlenme yapmadan antrenmana devam ediyor. Süper amatörde kardeşimiz inşallah takımı sırtlayacak. Ne düşünüyorsun?
Mert Hoca teknik direktör oldu.
Emek harcıyoruz.
Düşünmüyorum, ellerimi gösteriyorum sadece.
<laughs> Emek. Harikasınız. Antrenmana geçiyoruz. Bu arada bir beğeni, bir like,
Allah'ın izniyle.
bir yorum <laughs> atarsanız seviniriz.
Kısmetse olur.
Görüşmek üzere. Şimdi düdükle başlıyoruz. Düdükle çalıştın. Evet, ikinci düdükte sıçra. Çalışmaya devam et. Bekle Ayaz. Bekle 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 Kerem. Bir daha anlatıyorum, geç. Birinci düdükte çalışmaya başlıyorsun. Çalış.
Hayır. Geride çalıştın. İkinci düdük çaldık, tamam mı? Sıçradın, çalışmaya devam ettin. Üçüncü düdükte koştun buraya. Hayır, koştun buraya, patladın. Bu taraftan. Döndün, evet döndün. Gittin, şutunu attın. Ondan sonra jog atıyorsun hafif. Geldin tekrar hazır bekliyorsun. Artık düdük çalmadan çalışıyorsun olduğun yerde. Düdük çaldı mı tekrar sıçrayıp çalışmaya devam ediyorsun.
Bir tane top atıp geliyoruz değil mi?
Evet. Hazır mıyız? Evet. Hazırsın Ayaz. Aklına takılan bir şey var mı? Evet, hazır. Evet, çalış, süper. Çalış. Patladın. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Koş, şutunu at. Çok iyi, geldin. Koşarak değil. Evet. Çalışmaya başladın Ayaz. Çalış. Patla. Evet. Evet Ayaz. Ayağının üst kısmıyla, bağcık kısmıyla sert. Süper. Güzel. Evet, topları ayarlayalım. Ayaz toplarını ayarla oğlum. Kerem sen de toplarını ayarla. Bu çalışmayı 3 kez tekrar ediyoruz arkadaşlar. Umarım siz de imkan dahilinde yapabilirsiniz. Kontrol gitti. Evet. Evet. Güzel. Hazır. Devam. Aldatma. Güzel. Harika. Oyun. Güzel. Devam. Yeter. Evet. Daha inandırıcı. Daha inandırıcı. Sıfıra gitmene gerek yok. Oyun. Daha iyi. Evet, güzel. Güzel. Gitti. Güzel. Son kez.
Kerem abi son kez değil mi?
Hızlı. Hızlı.
Evet, sendeyiz. Yap. Evet, paslar güzel. Evet, güzel. Gittin. Aferin Ayaz. Güzel bir anlatma. Şut zayıftı Ayaz. Evet, hazırız. Şimdi. Diyorum da birinci hareket hatırlıyor.
Yok, hiçbirini hatırlamıyorum. <laughs> Captain.
Caption. Kaptan yapacak. Hareketi iyi analiz et. Zaten senin yanlış yaptığın yerde ben düzeltme yapacağım. 6 kere yapacak bir seti. Bunu 3 set yapacaksın. Tamam mı? O yaptıktan sonra sen yapacaksın. O sıra o dinlenmiş olacak. Sonra sen. Bekle. Evet, bak harekete bak. Önce ilk bacağını sonra ikinci bacağını koydu.
Abo.
Tamam mı? Hazırız. Düdükle birlikte Kerem. Hazır. Çat. Çat. Çekti. Çöktü. 1, 2. Çekti. Evet. 1, 2. Çekti. Çok gelmemeye çalış. Çekti. Gördüğün gibi. Evet. Çekti.
Çok şaşırtıyorsun beni.
Harika. <laughs> Yetti. Gel. 6. Ekstra bu. Bu yoktu, içinden geldi. Aslında bu yok.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Oturmuştum ya.
Hareketi anladın. Evet, şu an doğru. Biraz geriye git Ayaz'cığım. Çok nefesini verme. Kamerada nefes nefese çıkmayalım. Gel hayatım biraz gel. Gel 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 gel. Hop. Evet. 1, 2. Şimdi hazır. Çek bacağını. Evet. Otur. 2. Hızlı hızlı yapmana gerek yok. Sadece sıçramaları doğru yap. Hayır. Dizini çekiyorsun. Dizini göğsüne kadar çekmeye çalışıyorsun. Evet.
Orada parmak ucundan zıpla.
Sıçramıyorsun. Sıçrayacaksın. Parmak ucunda sıçrayıp düzelteceksin. Hazır. Otur. Hayır. Bekle.
Ayaz bak. Bak.
Bekle. Gördün mü?
Gördün mü?
Gel.
Göstereyim mi bir daha?
Bekle. Bekle bekle bekle.
Bak.
Kamerada gösterelim. Geç yere. Bekle hayatım. İyi analiz et.
Geç.
Yandan bak. Yandan bak. Heh. Bak. Parmak ucunda.
Bak gördün mü ayaklarımı?
Parmak ucunda. Gördün mü?
Tamam mı?
Bir daha izleyelim. Çok zıplamıyor. Parmak ucunda zıplıyor. Şu kadarcık. Tamam mı? Hazır.
Otur. <laughs>
Maalesef başaramadık.
Bekle.
Gücün mü yetmiyor acaba?
Hayır.
Hayır, acele etme. Acele etme bak. Tık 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 çek, tamam mı? Düdük çaldı. Çektim. Tamam mı?
Sen kalktıktan sonra zıplıyorsun.
Şöyle mi oturacağım?
Kalkmadan zıplayacaksın.
Bak, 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 bak.
Zıplamaya kalkarak yapacaksın, evet.
Açıl kenara, açıl kenara, açıl kenara. Bak bacakları gördüm.
Heh. O şekilde zıplayacaksın işte.
Gördüm.
Zıpla.
Sıçradım, çektim.
Böyle ayak.
Tamam mı? Göreyim. Bekle. Gel böyle. Gel böyle. Direkt zıpla. Düzelt kendini.
Heh.
Heh. Bu kadar.
Şimdi oldu. Bir daha yap bakayım.
Çak.
Bir daha yap.
Bismillah.
Bir daha yap. Aynı anda kalkma yani.
Sıçra. Çık. Heh.
Oh.
Bravo, aferin.
Sonunda.
Güzel. Hazırız. Bak hızlı yapacaksın. Kerem abin çok dinlendi çünkü. Daha iyi sıçramaya çalış. Bacağını güçlendiriyoruz. Heh. Dengen bozulabilir. Harika, doğru yapıyorsun.
Ayak sağ, sol. Sağ, sol, sağ.
Son kez. Son kez. Aferin oğluma. Güzel. Şimdi dinlen.
Aynısı mı?
Aynen. İyi izle Kerem abine. Süper. Çok güzel. Daha yükseğe Kerem. Evet, düdük çalmıyorum, sendeyiz. Evet, güzel. Görüyor musun bak. Nasıl çıkıyor kaslar. Gel içimize gir. <laughs> Güzel. Son. Çok güzel. Kameraya bir şeyler söyle. Daha henüz değil. Geç.
Ronaldo yapıyor ya.
Kardeş 30 metreden gol atınca yapıyor.
Bunu keselim.
<laughs> Tamam, keserim. <laughs> Aynen.
Yaş. Aa. Şaka yapmıyorum abi.
Otur. Parmak ucundasın. Parmak ucundasın. Kalkma, kalkma, kalkma. Bak dizler yerde. Düdük çaldı, direkt sıçrıyorsun. Tamam mı? Çek. Evet. Otur. Aç bacaklarını biraz daha. Omuz genişliğinde. Hayır, arkadan açıyorsun. Şöyle. Heh. Süper. Bir daha.
Abi taktik verebilir miyim?
Güzel. Yardımcı ol.
Bak.
Son hareketi doğruydu aslında.
Ayağını koyarken ikisini katma. Adem abi de bana <laughs> kına kına öğretti bak. Önce sağ, sol ya da önce sol sonra sağ fark etmiyor. Bak kalkarken böyle yapacaksın. Anladın mı?
İkisini aynı anda mı kaldı?
Bak.
Önce dizlerini kaldıracağım. Bak gördün mü?
Kalkışla sıçrama arası çok kısa Ayaz.
Gördün mü? Bak şöyle bak.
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 Kalkış sıçradı, gördün mü?
Önce buram kalkıyor.
Hazır.
Hop. Gördün mü?
Hazır Ayaz. Pozisyon al.
Hadi. Heh. Heh. Aferin sana.
Aferin. Alkışla kendini.
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım.
Otur son. Evet doğru.
Ayağına katma ayaklarını. Sağ sol. Ya da sol sağ.
Evet Kerem son kez. Son kez hızlandırıyoruz. Işık gidiyor, ışık. <laughs> Güneş gidiyor, güneş.
Çocuklar Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor, güneş.
<laughs> Sen de düdük çalmıyorum. Evet, çok yaklaşma. Ne yapıyorsun Ayaz? Son kez.
Yok abi. Kafandan kulakların çıktı.
Geç Ayaz hemen. Düdük yok, kendin yapıyorsun. Evet. Harikasın oğlum, süper.
Parmağım ağrıdı.
Kamera arkasında ağlayanlar var. Devam. Dengeni koru. Dengeni koru. Acele etme.
Duydun mu sesi?
Dengeyi bozan kendini bozar abi.
He?
Duydun mu sesi?
Ne sesi? Kaldırdım. Ayak düz.
Abicim el çekmiyor muyuz? Koordinasyon için.
Hayatı. O bundaydı.
Tamam bunlar el hareket etmiyor.
Bunda yok. Bunda tutuyorsun. Tamam mı?
Bundan sonra bir tane daha mı var?
Sıçrıyorsun. Evet, iki hareket daha var. Şimdi izle. Burada denge çok önemli. Dizi kaldırdın, karşıya bakıyor. Beden düz. Sol bacağı, sol bacağı. Direkt kendine çekiyorsun. Tabii siz antrenmanlısınız. Ben çekemiyorum. İzle Kerem abini.
Allah.
Hazırız. 6 kere. Düdükle birlikte.
Çok ses geldi.
Hazır. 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 Evet. Tek düdük çalacağım. Evet. Göğsüne kadar. Dengeyi koru. Dizini kaldır. Evet. Son. Evet, güzel. Evet, Ayaz'ı sahneye alalım. Bebeleri pistten alalım, alalım. Hazır. Evet. Daha yükseğe çekmeye çalış. Evet, harikaydı bu. Dengeni koru.
Parmak ucuna zıpla.
Bak çok güzel. Dengeni koru.
Ayağını iyi çekiyorsun. Hazır. Tüm gücünle. Evet, güzel. Oluyor. Dengeni koru Ayaz'ım. Harika. Son kez. Hayır, bunu beğenmedim, bunu beğenmedim. Kaldır hemen dizini. Evet, düz. Güçlü bir şekilde. Annen için. Tamam mı? Harikasın. Evet, hemen seni alalım Kerem. Hızlı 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 hızlı.
Ters ayak.
3 set. Gel şey yap, gel. Anne.
Anne başardım anne.
<laughs>
Anne! Anne!
Arkadaşlar, eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur. Az dokunur, çok dokunur ama dokunur. Dokunulmaz olmak için güçlü olmak lazım. Kolay kolay dokunmaması için güçlü olmak lazım.
Gel Ayaz. Gel Ayaz. Ters el ters kol, tamam mı? Çektim. Tamam mı? Çektikten sonra olduğun yerde sıçrıyorsun.
Az önceki yaptığımız hareketi.
Hayır, az önceki değil. Kerem geç, izle. Hazır. Hazır. Kerem abini iyi analiz et. O pazar günü bu antrenmanı yapmıştı. Hazırız. Evet, harika. Gördün mü? İyi izle. İyi analiz et. Ayağını çok hızlı çekiyor. %100 çekiyor. Sonra sıçrıyor. Tamam mı? Evet, harikasın. Kolları da görelim. Evet, işte bu en doğrusu. Son iki. Harikasınız. Bir tane de benim için gelir mi? Adam. Adam lan, vallahi adam lan. Sahnede geç Ayaz. Nasıl hissediyorsun Kerem?
Yorgun ve yalnızım.
Hadi, yorgun ve yalnız. Buraya bir şiir mi yapmam lazım?
Kaldırımlarım.
Geç kenardan beni izle. Bak, dizim yerde. Duruş pozisyonum bu şekilde, tamam mı? Yavaş yaptım. Çektim. Çektim. Bir saniye kaldım. Dengeliyim tabi. Sıçradım. Dizimi koydum. Bak. Parmak ucundayım. Gövdeyi görüyorsun. Çektim. Sıçradım. Tamam mı? Gel. Hazırız. Hazırız.
Tövbe estağfurullah.
Ne oldu?
Arkada ne yaptı görmedi. <laughs>
<laughs> Görmedim. Hazırız Ayaz'ım. Evet. Süper.
Aferin sana.
Aferin. Artık tek düdük Ayaz. Direkt çekiyorsun, sıçrıyorsun.
Başarılı olmanın sırrı çok zeki olmakta değil, çok çalışkan olmakta değil, şanslı olmakta değil, zengin de olmakta değil. Başarılı olmanın bir tane sırrı var. Mücadele etmekte. Şartlar ne olursa olsun, durum ne kadar zor olursa olsun, başarı ne kadar imkansız gözükürse gözüksün, her sabah kalkıp aynı eforu vermeye devam ettiğin sürece bir noktada kader diyor ki bu adamın başarılı olması lazım. Kapılarını böyle ağzına kadar açıyor.
Kapanışı sizle yapacağız.
Bir saniye netleştireyim şöyle. Evet, önce Kerem abinden son söyleyeceği bir şey varsa alayım.
Söyle.
Nefes nefese. <laughs> Kapanış. Nasıl hissediyorsun?
Yorgun hissediyorum.
Yorgun. Antrenman sence nasıldı? 10 üzerinden puanlarsan kaç olur?
Antrenman bence 10 üzerinden 12. Etkiliydi. 2 puanı da Ayaz için ve senin emeklerin için verdim hocam. Eline sağlık, teşekkür ederiz.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Eline sağlık. Ben teşekkür ederim. Ayaz, sen antrenmana kaç puan verirsin?
Antrenmana 10 üzerinden sonsuz.
Adamsın. <laughs>
Bir sürü söyleyecek.
Her zaman öyle olur. Eğlenceli miydi?
Çok eğlenceliydi. Sonu iyiydi.
Zorladı herhalde biraz.
Acayip zorladı. Bir de bu antrenmanların üstüne yaptık sonu.
Evet.
Kerem abi büyük ihtimal net bir saniye düşürür.
Kesin düşürecek. Sen de düşüreceksin. Ya zaten ilk defa süre aldık ve yorgunken aldık. Normalde yorgunken alınmaz süreler. Elinize emeğinize sağlık. Takipçiler için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ ol hocam, senin eline emeğine sağlık.
Like atıp abone olun. Bir de yorum yaparsanız çok seviniriz.
Süper.
Ayaz'a katılıyorum aynı şekilde.
Bu kadar. <laughs> Aynen kardeşim. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Ayaz ve Kerem'i seviyoruz. Çalışmalarımız devam edecek inşallah. Beğenirseniz vlogların devamı gelecek. Lütfen yapmamızı istediğiniz ekstra bir antrenman varsa onu da yapabiliriz. Yorumlara yazarsınız. Hadi Allah'a emanet.